Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amiralbattı'nın ikincisini çekeceğiz. Arkadaşlar öncekini kaybetmiştik arkadaşlar. Hiçbirini kazanamamıştık. İnşallah bunu da kazanırız. Arkadaşlar köşelere dizeceğim ben. Köşelerde sanki bulamıyor gibi biraz. Uzun sürüyor gibi geldi bana. Anlamadım ama öyle diye düşünüyorum. Şimdi böyle kenarlara koyayım. Bakalım olabilecek mi? Arkadaşlar bu çok iyi bence. Ben çok beğendim. Hemen başlayalım. Ha, arkadaşlar uçak yok galiba bunda. Evet, uçak yok. Hadi bakalım arkadaşlar, olacak mı? Arkadaşlar ya hiç bilemiyorum. Arkadaşlar inşallah bunu da kazanabiliriz. Çünkü öbür türlü kötü oluyor arkadaşlar. Buldu bile bir tane. Ha, ben de buldum. Arkadaşlar niye böyle oluyor ya? Aa. Arkadaşlar böyle giderse çok iyi. Hadi arkadaşlar çok iyi. Evet. Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar şansımıza bakın. Arkadaşlar. Oh. Oh arkadaşlar şansımız çok iyi haber gitti arkadaşlar. Evet bunda. Arkadaşlar çok iyiyiz. Arkadaşlar bayağı bir az kaldı onun da yeri. Yani bayağı bir gemisini buldum diye düşünüyorum. Aa, aa. Arkadaşlar olamaz. Onun da gemisi az kaldı, benim de.
Arkadaşlar biz kazandık ama galiba bunu. Çünkü bayağı bir az yeri kaldı onun. Arkadaşlar şansı. Arkadaşlar biz kazandık. Bize de bu yakışırdı zaten. Arkadaşlar bize de bu yakışırdı. Hadi bakalım bunu da kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar yine kenarları dediğim gibi kenarlarda sanırım çok şey olmuyor. Bunu anladım. Arkadaşlar bunu da, bunu da, bunu da. Bir de arkadaşlar bu yerleri arkadaşlar bu çok iyi diye düşünüyorum. Çok iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlar az kalsın buluyordu. Uf. Arkadaşlar şansımız işte bu. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyi. İnşallah hep böyle gider. Hayır. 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 Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. En büyük teknesini bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi bir tane dahasını bulduk. Bir tane daha bulduk. Arkadaşlar bu ikinci bölümü eğer bunu 10 like gelirse bunun üçüncüsünü çekeceğim arkadaşlar. 10 like gelirse. Ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi iyi, yes. Çok iyi yaptın ama en büyük teknemizi bay bay. Hadi bulalım ya. Ay işte bu. İşte bu. Buradaymış. Hadi sana güle güle tekne. Buradasın. Güle güle. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar hayır. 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 Arkadaşlar nasıl oluyor ya? Arkadaşlar kenarlardan neden hiç biz almıyoruz? Arkadaşlar kenarlardan almadık diye kaybetmeyelim ya.
Arkadaşlar onun da bir teknesi kaldı. Benim de galiba. Arkadaşlar kaybettik ya. Kaybettik. Arkadaşlar şansımız. Arkadaşlar o kazandı. Arkadaşlar ben de oraya tıklayacaktım ya. Eğer şey olsaydı ya. Üf, arkadaşlar. Bunu kaybettik ama bunu kazanacağız arkadaşlar. Gerçekten bunu kazanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok sinirlendim. Çok iyi. Arkadaşlar çok sinirlendim ben. Arkadaşlar bunu kazanacağım ya. Ben çok sinirlendim. Görürsünüz bunu kazanacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar ben size demiştim bunu kazanacağız diye. Birden bulduk. Arkadaşlar ya en büyük teknemizi baştan aldı ya. Seni var ya şansını var ya. Bak küçücük teknemi bulmuşuz ya. O bizim en büyüğümüzü alır, biz küçücük buluruz. Yukarıda mı? Hadi yukarıda olsun. Ya biz küçücük tekneleri buluyoruz arkadaşlar. Baştan daha küçücük tekneleri buluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar en büyük teknesini bulduk. Bunu sevindim işte. Kenarlardan da bakalım arkadaşlar. Öncekini kenarlara bakmadık. Kaybettik o yüzden de. Yoksa kazanacaktık. Çünkü en baştan bulmuştuk hatırlıyorsunuz. Ya şansa bak ya adamın. Arkadaşlar teknelerimiz teker teker gidiyor. Büyüye de olmuyor. Mayın tarlası gibi. Arkadaşlar. Hadi güle güle tekne. Hadi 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 hadi. Karada mıyız? Arkadaşlar bunu kazanmamız gerek. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. İnşallah da böyle gider.
Arkadaşlar biz kazandık. Arkadaşlar biz kazandık. Bu çok iyi oldu işte arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah hep böyle gidecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle çok iyiydi önceki maçta, gerçekten çok iyiydi. Ben çok beğendim ben kendimizi. Arkadaşlar çok iyi. Başlayalım bakalım. Baştan daha bulmasın da. Ya arkadaşlar baştan bulmalarını gıcık yapıyorum işte böyle. Ben oraya değil buraya tıklamıştım. Arkadaşlar. Bir tane bile daha bulamaz mıyız? O bizim iki tane buldu. Biz daha bir tane bile bulamadık arkadaşlar ya. Bu nedir? Oh. Oh. Hayır, burada mıymış? Arkadaşlar büyük bir tekne bulduğumuza sevindim. Yine büyük bir tekne bulduk. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar çok şanslıyız. En büyük tekneyi mi bulduk? Arkadaşlar en büyük teknesini bulduk. Bu da çok iyi. Adam herhalde sinirlendiğimi duydu. O da bizim en büyük teknemizi buldu. Arkadaşlar şurada bakalım buralarda var mı? Arkadaşlar. Hadi bakalım. İşte bu. Arkadaşlar adam bizim sinirlendiğimizi duyuyor galiba. <laughs> Hemen biz onu vuruyoruz, o bizi vuruyor. Yani Amiral battı da adam gerçekten bizi duydu arkadaşlar, duydu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz kazandık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.